Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün üçüncü kişiyle ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Hem size karşı hem üçüncü kişilere karşı duygu, düşünce ve eylem planı olarak genel bir açılım yapacağım. Hemen başlamak istiyorum. Dün sormuştum böyle bir açılım yapalım mı tekrar diye. Siz de yapmamı istediniz. Bir enerjilerine bakmak istiyorum ben. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu destemi sizin için kullanacağım. Diğer desteği de üçüncü kişiler için kullanacağım. Yani bu taraf sizinle ilgili olan durumu, karşı tarafta karşı tarafla ilgili olan durumu olacak. Bakalım. Yine ben zamansız zamana niyet alıyorum. Siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kameram ne durumda? Bir sıkıntı göremedim. Bakalım şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi düşüncelerdesin? Hangi duygulardasın? Ve eylem planın nedir? Ay, sürekli iki kart geliyor. Buraya da iki kart gelmek istedi. Önce sizin tarafınızı bir, bütün kartlarınızı halledeyim. Sonra karşı tarafınkini açacağım. Bütün kartlar gözüküyor mu? Gözüküyor. Bir değnek 9 var. <clears throat> Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi düşüncelerdesin? Duyguların nedir? Hangi duygulardasın? Bir eylem planın var mı? Aile dedi. Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Beni dinleyen arkadaşımın, bu karışmış. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi düşüncelerdesin? Düşüncen nedir beni dinleyen arkadaşıma karşı?
Duyguların nedir? Bir eylem planın var mı? Anlaşmazlık ve çatışma. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Üçüncü kişilere karşı düşüncen nedir? Hayatınızdaki üçüncü kişiye dair düşüncen nedir? Duyguların nelerdir? Ne hissediyorsun? Bir eylem planın var mı? Kupa ikilisi geldi deste enerjisinde. Umarım kadraja dahil olmuyorumdur. Kartlar biraz uzak kaldı çünkü bana. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Hayatınızdaki üçüncü kişiye dair düşüncelerin nedir? Bu kısım duyguları ve eylem planı. İki tane gelmek istedi. Hüzün, üzüntü ve keder dolu bir dönem, kalp kırıklığı ve mutsuz olmak, yüreğinden dökülen gözyaşı. Şu anda evet, çok döküldü. Bu kadarını alamam. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, hayatınızdaki üçüncü kişiye dair düşüncelerin, duyguların ve eylem planın.
Kader dedi. Açalım bakalım bütün kartlarımı. Kılıç 10, yanılsama, hırs yapma. Mahkeme, gurur, basiretsizlik. Tılsım Prensi, sadakat, sükunet ve sessizlik. Büyücü, kasırga, sadakat ve güven. Tılsım Kraliçesi, vuslat, fedakarlık. Kupa 2, merak, yalnız kalma ihtiyacı. Araba, yalnızlık, manipüle ve narsizm. Aşıklar, ayrılık, kapana kısılmışlık. Güneş, Kupa Prensi, bu iki kartın birlikte gelmesinde bir sebep vardı tabii ki. Vazgeçmek ve ruhsal çöküntü. <coughs> Ay arkadaşlar kusura bakmayın. <coughs> Galiba grip oluyorum ben de. Değnek Prensi, labirent, suçluluk. Kılıç Prensi, değerli ve keşif. Değnek dokuzlusu, sandık, adalet. Kılıç sekizlisi, araba, kavuşmak. Çok benzer kartlar geldi iki tarafa da. Mesela kupa ikilisi burada da geldi, burada da geldi. Değnek dokuzlusu burada da geldi, burada da geldi. Adalet burada da var, mahkeme burada da var. Araba orada da var, burada da var. Çok benzer enerjiler geldi. Kupa dokuzlusu, tapınak, kalpten kalbe sohbet. Evet, kılıç kralı, anahtar, tükenmek. Kupa kralı, mukadderat, geri çekilmek. Joker, ay, çözüm. Mahkeme, bakın orada da bir mahkeme var. Burada da makas, alyans ve affetmek. Evet, bakalım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani bu üçlü ilişki açılımlarında birazcık sıkıntılı oluyor süreci anlatmak. Çünkü hani herkesin süreci farklı. İşte dinlerken işte siz evli olabilirsiniz. Hayatınızdaki işte kişi, üçüncü kişi evlilik dışı bir ilişkidir. Siz sevgilisinizdir, aklınızdaki kişi evlidir. Ya da siz sevgilisinizdir, üçüncü kişi dediğimiz konu aile konusu olabilir gibi gibi. Yani birçok şey yerden açılabiliyor kartlar. Bu yüzden herkese aynı anda hitap edebilmek çok zor.
Bunun için benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımdan bireysel danışmanlık veriyorum zaten, sürekli söylüyorum. O yüzden bireysel danışmanlık almanızı bu tarzda konularda ben daha çok öneriyorum. Çünkü burada kolektife hitap ettiğim için birazcık daha enerjileri açıklamakta, yorumlamakta biraz daha sıkıntılı oluyor. Yani bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü çok benzer enerjiler gelmiş. Zaten kartları siz de görüyorsunuz. Birbirine çok yakın enerjiler denk gelmiş. Şimdi başlayalım bakalım. Bir kılıç, kılıç 10, yanılsama, bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe ve hırs yapma. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Kişi evet hayatına üçüncü bir kişi aldığını zaten düşünerek yapıyoruz bu açılımı. Sizi ne kadar çok kırdığının, ne kadar çok incindiğinin farkında. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Yani sizin yara aldığınız kadar aslında aklınızdaki kişiler de yara almış. Yani bu üçüncü konu, üçüncü kişi her neyse artık, her kimse hayatınızda bununla ilgili bir yanılsama yaşadığının farkında. Yani sizi üzdüğünün, sizi kırdığının, bir yanlış yaptığının aslında çok net farkında gözüküyor. Ve bu durumla ilgili bir hırs yaptığı bir konu söz konusu. Yani bu konu şöyle de olabilir. Hani ben seni bu konuyla alakalı kaybettim ama ben senden vazgeçmedim. Yani sizinle olan enerjisinde bir hırs çalıştırıyor olabilir. Çünkü şöyle baktığım zaman açılımın geneline zaten enerjisi sizinle ilgili problemli değil. Gayet güzel bir enerji geldi. Bununla ilgili hani sizi tekrar yeniden kazanmak adına da bir durum söz konusu olabilir. Ama benim aldığım ağırlık enerjide, çünkü burada da bir mahkeme kartı var. Orada da bir mahkeme kartı var. Bir alyans kartı var. Eğer ki bu üçüncü kişiyle ya da sizinle aranızda mahkemelik bir durum, yani boşanmayla ilgili bir durum söz konusu da bundan da kaynaklı olarak gösteriyor olabilir. Şimdi kendini üstün görmek, kibir, büyüklenme dedi ve basiretsizlik. Şimdi şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişiler eğer sizinle bir evlilik durumu varsa şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani daha çok sanki karşı tarafla ilgili bir evlilik görüyorum ben ama bunun tam tersi olan arkadaşlarım da var biliyorum. Hani evlendi gitti diyen arkadaşlarım da var. Şimdi bu durumla ilgili bir aydınlanma yaşadığını ama bu durumu düzeltmek noktasında da bir gurur yaptığını ve basiretsiz davrandığını söylüyor. Yani ben aydınlandım, yanlış yaptığımın, sana yanlış yaptığımın, kendime hata yaptığımın farkındayım. Ben bununla ilgili bir aydınlanma yaşıyorum ama hem gurur hem de basiretsiz kaldığı, yani ne yapacağını tam olarak çözemediği, tam olarak kestiremediği bir enerji var size karşı. Böyle bir durumun içerisinde aynı kartlar diyorum ya, çok benzer birbiriyle kartlar geldi.
Evet, Tılsım Prensi, sadakat, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini, sükunet ve sessizlik. Evet, şimdi zaten Tılsım Prensi bize bir haberleşmenin olacağını, somut bir adım atılmak istendiğini zaten söyler. Belli ki burada bir sessizlik durumu zaten söz konusu gözüküyor. Ama kişi zaten burada sadakatle ilgili bir tema daha vardı hatırladığım kadarıyla kartlardan birinde. Kişi gerçekten de artık size hani sadakat duygusuyla gelmek istediğini, adımlarını daha somut, daha böyle altı dolu şekilde atmak istediğini söylüyor. Yani evet, senin güvenini kıracak davranışlarda bulundum ama ben bu sadakati yeniden yaşamak istiyorum. Yeniden hani kendimi sana ait hissetmek istiyorum. Seni kendime ait hissetmek istiyorum dediği bir durum söz konusu gözüküyor. Zaten büyücü de bu tarzda bir enerjinin olduğunu söyler. Yani bir başlatma enerjisinin olduğunu söyler. Şimdi kasırga, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler, sadakat ve güven. Dediğim gibi şimdi burada bir şeyleri yeniden başlatmak istiyor ama bu kaos durumundan gerçekten de çıkması lazım. Yani sıkıntılı süreçlerin, can yakıcı süreçlerin olduğunun farkında ve bu güveni tekrar kazanması gerektiğini, yani artık başlattıktan sonra tekrar sizi kırma, tekrar size bir ihanet etme, üçüncü bir durum söz konusu olmayacak şekilde gelmek istediğini, bu kaos ortamından artık çıkmak istediğini söylüyor aklınızdaki kişiler. Ya bir de arkadaşlar şöyle bir enerjiyi de aldım ben. Herkes için olmamakla birlikte. Dün de almıştım böyle bir enerjiyi bu arada. Karşı tarafın negatif enerjiler çalıştırdığı bir durum olabilir yani. Hani yani siz ne demek istediğimi anladınız. Çok şey yapmak istemiyorum. Bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum biliyorsunuz. Yani beni sürekli takip eden insanlar biliyor. Adım ağzıma çok almak istemiyorum. Negatif enerjilerin çalıştırılma durumu da söz konusu olabilir. Aklınızdaki kişilerin bu basiretsizlik durumu bundan da kaynaklanıyor olabilir. Tılsım Kraliçesi, vuslat, özlemi çekilen ve sevilenle bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek dedi ve fedakarlık. Şimdi dün de aynı enerji gelmişti. Bugün yine aynı şekilde geldi. Arkadaşlar siz bu insan için gerçekten çok fazla verici, sevginizi, ilginizi, maddi manevi her zaman bu insanın yanında olmuş olabilirsiniz. Bu insanın gerçekten güvenle sırtını yaslayabileceği, belki yeri geldiğinde annesinden babasından bile göremediği o sevgiyi, o şefkati sizden aldığını söylüyor. O fedakarlığı, yani sen benim için çok fedakarlık yaptın, ben bunun değerini bilemedim. Ve şu anda seni çok özlüyorum ama bu yani seninle bir araya gelemiyorum. Bu da benim canımı çok yakıyor. Bu durum beni çok üzüyor dediği bir durum söz konusu gözüküyor kartlarımda. Evet, kupa ikilisi.
Kupa ikilisi merak, bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak dedi ve yalnız kalma ihtiyacı. Evet, şu anda mevzu zaten karşı tarafla ilgili de şimdi biraz sonra söyleyeceğim. Karşı tarafla ilgili bazı şeyler arkadaşlar bitmiş olarak gözüküyor açıkça söylemek gerekirse. Yani aklınızdaki kişilerin daha çok ilgi odağında siz varsınız gibi gözüküyor. Yani karşı tarafın enerjisinde de zaten sizinle ilgili mesajlar da vermiş bu arada. Onlar o tarafa geçeceğim zaten. Ama tekrar bir karşı karşıya gelmek, böyle bir duygularınızı karşılıklı konuşmak durumu içerisinde şu an kendisini yalnız kalmış, sizin gerçekten sevginize, desteğinize, şurada da söylediğim gibi ihtiyacının olduğu bir süreçte olabilir. Yani sizin de hayatınızda başka birisi var mı? Başka birisiyle konuşuyor musunuz? Görüşüyor musunuz? Bununla ilgili bir merakı da var. Yani sizin hayatınıza dair de bir merakı söz konusu. Araba, yalnızlık. Bakın burada da bir yalnızlık var. Tek olmak, bir boşluk ve kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik. Şimdi bu kısım zaten eylem planıydı arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şimdi aralarında şayet bir yol, uzaklık mesafesi olan arkadaşlarım varsa yani bir karşı karşıya gelebilme durumu söz konusu olabilir. Ama yok, bizim aramızda böyle bir mesafe yok, uzak mesafelerde değiliz, birbirimizi görebiliyoruz dediğiniz bir durum varsa eğer, kişi artık bu yalnızlık durumunu sonlandırmak için de sizin yanınıza gelip bir yüzleşme, bir konuşma yaşayacak olabilir. Ama bunu biraz böyle direkt adımlarla değil de biraz daha sizi böyle manipüle ederek, hani bazen insanlarda şöyle bir şey vardır, bunu danışanlarımda da görüyorum. Biraz böyle karşındaki insanı böyle kışkırtarak üstüne saldırtmayı istersin. Yani kötü de olsa o kişiyle böyle bir iletişime geçebilmek için, dikkatleri kendi üzerine toplamak için bazı insanlar vardır. Narsist insanlar. Direkt mesela ben seni çok özledim, seninle konuşmak istiyorum diyemez ama sizi böyle gıcık edecek bir davranışta bulunur. Sizin onunla konuşmanızı sağlar. Burada biraz böyle bir enerji de söz konusu gözüküyor. Direkt karşınıza gelemeyecek olanlar için. Evet, aşıklar, ayrılık, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma veya mesafe koyma durumu, kapana kısılmışlık. Şimdi arkadaşlar kişi diyor ki ben zamanında bir seçim yaptım. Yani bu yaptığım seçimin sonucunda biz bir ayrılık yaşadık ve bu durum gerçekten beni artık kapana kısılmış mı? Yani kısılmış olarak hissettiriyor. Yani ben şu anda yanlış bir seçim yaptığımın farkındayım. Gerçekten de aramıza bu uzaklaşmayı, bu mesafeyi ben soktum. Ama şu anda içinde bulunduğum durumda ben de iyi değilim. Yani ben de kapana sıkışmış bir durumdayım diyor. Yani eylem planını sorduk ama burada böyle bir mesaj verdi. Bakalım. Evet.
Güneş, Kupa Prensi. Bu iki kart çok güzeldir arkadaşlar. Çok severim. Vazgeçmek, alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şey artık istememek dedi. Ruhsal çöküntü. Şimdi şöyle kartları biliyorsunuz ki birbiriyle okumak zorundayız. Yani buradaki vazgeçmek kartı şey değil, ben senden vazgeçtim gibi bir şey değil. Zaten gördüğünüz buradaki işte hasret duygusunu, pişmanlık, üzüntü duygusunu, yanlış bir seçim yaptım dedi. Doğru olmayan tarafı seçtim dedi. Zaten ciddi de bir ruhsal çöküntü içerisinde. Orada da bir basiretsizlik kartı vardı. Kişi diyor ki yani ben bu mutluluğu seninle yaşadığımın farkındayım. Ben kötü olan her ne varsa, beni bu ruhsal çöküntüye götüren her ne varsa ben bu durumlardan çıkıp gerçekten de sana duygularımla gelmek istiyorum dedi. Yani duygusal yoğunluğu zaten size karşı çok fazla gözüküyor. Ben şimdi bir de karşı tarafa bakacağım. Şimdi Değnek Prensi, labirent, karmaşa içinde kaybolmak, çıkmazlar, duvara çarpmak, çıkar yol arayıp bulamamak dedi ve suçluluk. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Kişi diyor ki ya ben biraz tutkularıma yenildim. Yani dürtüsel davrandım. Hani mantığımı kullanamadım ve gerçekten de bir suçluluk yaşıyorum. Yani ben sana bunu yaşattım ama bir suçluluk yaşadığımda bir durum söz konusu. Yani tamamen dürtüsel davrandım, tutkularımla hareket ettim. Bir anlık bir hata yaptım, yanlış yaptım. Şu anda seni kaybettim. Bir labirentin içerisindeyim ve artık kayboluyorum. Yani çıkar yol arıyorum ama bulamıyorum bu labirentin içinden çıkmak için. Çünkü gerçekten çok büyük bir suçluluk duygusu var. Burada zaten size karşı olan enerjisinde de gördük bunu. Kılıç Prensi, keşif, kendini fark etme, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek dedi. Değerli. Şimdi diyor ki arkadaşlar, evet ben tutkularımla, duygularım olmadan bir dürtüsel davranışta bulundum. Ama şu anda ben bazı şeylerin farkına vardım. Yani kendi iç dünyama bir yolculuk yaptım. Düşündüm. Şimdi kılıçlar bize zihinsel olarak söyler. Zaten burada da kendini bulmayla ilgili söylüyor. Diyor ki ben benim için değerli olanın farkındayım. Şu anda yeni keşfediyorum. Yani zamanında ben evet tutkusal bir hamlede bulundum. Yanlış yaptım. Sana ihanet ettim, aldattım ya da başka birini seçtim vesaire vesaire. Ama şu anda ben benim için asıl değerli olan şeyin ne olduğunu zihnimi çalıştırarak görebiliyorum. Bunu anlayabiliyorum dediği bir enerji var. Umarım kartları alırken kadraja girmiyorumdur. Çünkü çok uzak kaldı kartlar bana. Değnek dokuzlusu, sandık, kalbini kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek, saklamak, kilitli bir gönlün onu açacak anahtarını beklemesi dedi ve adalet. Evet, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Karşınızdaki insan gerçekten kendisini bir savaştan çıkmış gibi hissediyor.
Ve tamamen artık duygularını, karşı tarafa olan bütün duygularını kapatmış. Yani kalbini kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek diyor ve adalet. Yani burada gerçekten bir ilahi adalet tecelli etmiş arkadaşlar. Yani kişinin aydınlanması için, kişinin bazı şeyleri görebilmesi için bir ilahi adalet tecelli etmiş. Bakın burada ne kadar umutlu bir, hala umudunun olduğu, mutluluğunun olduğu bir durum söz konusu. Hala bir adım atma, yapma isteği söz konusu. Ama burada çok büyük bir yorgunluktan söz ediyor. Yani diyor ki ben yoruldum. Artık kalbimi kapattım ve kendim için doğru olanı yapmak istiyorum dediği bir durum söz konusu gözüküyor. Yani ben şu anda üçüncü kişilerle ilgili yani iletişimi olmayan insanların bile olduğunu düşünüyorum. Şimdi kılıç sekizlisi, araba, uzak mesafeler, yola gitme, seyahate çıkma veya tatil ihtiyacı, hayatının direksiyonuna geçme zamanı dedi ve kavuşmak. Evet. Şimdi bakın diyorum ya, kılıçlar zihindir arkadaşlar. Kişi kafasında o kadar çok kuruyor ki artık zihnin cehennemine geçmiş durumda. Ve diyor ki ben bu kavuşma için artık hayatımın direksiyonuna geçeceğim. Ben şu anda olmak istediğim yerde değilim. Benim olmak istediğim yer burası. Bakın sizde de bir araba kartı var. Ve eyleminde var sizde. Burası karşı tarafla ilgili duyguları. Duyguya bakar mısınız? Zihnin cehennemi. Ve kavuşmak. Yani diyor ki ben artık kendi hayatı, yani şunu söyledim size. Hani eğer böyle bir durumunuz varsa çıkıp sizin yanınıza gelecek dedim. Bakın burada da aynı şeyi söylüyor. Ve kavuşmak için gidiyorum diyor. Yani ben o kişinin yanına gideceğim. Yani sizinle ilgili olarak söylüyorum bu kısmı ve ben kendimi artık bu zihnin cehennemi durumundan çıkartacağım. Çünkü ben kavuşmak istiyorum. Ben artık burada durmak istemiyorum. Yani çok yüksek bir ihtimalle arkadaşlar aklınızdaki kişilerin üçüncü kişilerle ilgili duygusal hani bir evlilik durumu vardır falan filan, o kısımları şey yapamam ama hani aldatılmış olan, işte sizi terk edip başkasına gittiyse, siz varken başkasıyla konuştuğunu, bir şeyler yaşadığını öğrendiyseniz bu tarzda insanlar için ben çok fazla artık iletişimin kaldığını düşünmüyorum. Evli olan arkadaşlarım varsa da onların da çok sağlıklı bir ilişki yaşadıklarını düşünmüyorum. Çünkü kişinin aklı kalbi bu tarafta gözüküyor. Zaten siz de kartları görüyorsunuz. Şimdi kupa dokuzusu tapınak, dinlenme ve duaya yönelme, manevi inancın yükselişi, ruhsal uyanış ve anlayışta da kalpten kalbe sohbet. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar burada. Şimdi zaten görüyorsunuz, diyor ki dinlenme ve duaya yönelme, manevi inancın yükselişi, ruhsal uyanış ve anlam arayışı diyor. Yani bu da aslında sizinle birlikte kalpten kalbe bir sohbet yaptığınızı söyler. Yani telepatik olarak kişi kendini geliştirmiş durumda. Telepatik olarak karşılıklı birbirinize enerji akışı sağlıyor olabilirsiniz. Ve diyor ki ben bulunduğum alandan çıkmak istiyorum. Yani ben evet burada böyle hiçbir şey yokmuş gibi kibirli kibirli oturuyor olabilirim. Ego çalıştırıyor olabilirim. Ama olmak istediğim yer, durmak istediğim yer, tutunmak istediğim yer tam olarak burası değil diyor.
Yani gerçekten siz de hissediyor olabilirsiniz, rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Kişinin sizinle böyle karşılıklı olarak telepatik bir şeyler yaşadığını hissettiğini söylüyor. Şimdi Kılıç Kralı anahtar, çözüm arayışı, kapıyı açacak olan anahtara sahip olmak, bir mevzuyu çözmek, çözüme kavuşturmak ve tükenmek. Bakın Kılıç Kralı yani yine aynı şeyi söyleyeceğim çünkü yine kılıçla gelmiş. Kılıç Kralı destenin içerisinde gerçekten en sert krallardan birisidir. Yani despottur, böyle sözleri keskindir, kararları keskindir, sert bir kraldır yani ve bununla ilgili sert bir karar verecek artık. Yani çünkü neden? Diyor ki tükendim, yani ben çözüm arayacağım. Yani çözüm bulmak zorundayım. Kapıyı açacak anahtara diyor sahip olmak, bir mevzuyu çözüme kavuşturmak. Artık diyor bu konuyu ben çözüme kavuşturmak zorundayım ve bununla ilgili bir karar almış gözüküyor. Hem de Kılıç Kralı'yla bir karar almış gözüküyor. Evet, eylem planına bakıyoruz. Şimdi burada bir kupa kralı, mukadderat, kadersel zamanlama, kadersel süreçler veya birliktelikler, sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları kaderden kaçamamak, yazgı ve geri çekilme. Evet, şimdi kişi diyor ki ben zamanında evet yani şöyle düşündüm, hani olur, yapabilirim, edebilirim, işte hani evet yani tutkularıma yenik düştüm, geldim, bir şeyler oldu ama ya burası diyor kadersel bir süreç diyor. Ben artık diyor burada durmak istemiyorum. Yani benim buradaki hikayem bitti. Ben diyor artık geri çekilmek istiyorum. Bakın sizde mesela sürekli bir hareket vardı. Burada yani hatta şunu da üste çıkartayım. Kupa Prensi çünkü duygularla atılan bir adımdır. Şöyle üstte dursun bu da. Ama burada direkt geri çekilmek kartını verdi. Görüyor musunuz? Yani gayet enerjisi net. Yani diyorum ya burada sanki ben böyle artık karşı tarafla ilgili çok büyük iletişimlerin falan olduğunu bile düşünmüyorum. Yani varsa bile böyle çok pozitif bir ilişki değil yani yaşadıkları. Joker, ay, bilinçaltı korkuları, uykusuz geceler, endişeler, belirsiz kalan durumların yani bilinmeyenin yarattığı kaygı ve çözüm. Bakın hep aynı şey, hep aynı şey. Burada da aynı şeyi söylüyordu. Diyor ki ben artık hayatıma yeniden başlamak istiyorum. Seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. Ben artık bu bilinçaltı korkularımdan sıyrılıp seninle olan ilişkimde bir çözüm arayışına gitmek istiyorum. Yani bu tarafla ilgisi alakası bile kalmamış arkadaşlar. Yani hani ne yaşanıyor üçüncü kişiyle ilgili? Durumunuz nedir? Siz de bana, ya arkadaşlar sizden ricam bu üçüncü kişi konuları ile ilgili bana biraz daha mesajlar, yorumlardan bilgi verir misiniz? Hani en azından ben de ne oluyor, ne bitiyor birazcık daha böyle kafama oturtarak üçüncü kişi açılımlarını yaparım. Hani ne tür bir ilişki yaşıyorsunuz?
Buna göre ben de biraz daha kafamda oturtarak yaparım. Çünkü bakın burada hem alyans var, hem mahkeme var, hem makas var, hem affetmek kartı var. Yani burada bir ikilemde kaldığı, bazı şeyleri sonuçlandırmak istediği, işte evliyse eğer karşı taraf bu durumu bitirmek istediği ya da işte siz evliyseniz bu durumu devam da ettirmek istediği bir durum söz konusu. Yani bu ayrımı yapabilmem için bana ufak da olsa, hani bir küçük de olsa bir hikayenizi anlatırsanız bu ayrımı yapabilirsem ben de daha rahat bir okuma yaparım. Ama affetmek, yani benim burada aldığım enerji bu artık uyanmış arkadaşlar, anladınız mı? Yani kişi doğruyla yanlışın artık ayrımını yapabilecek duruma gelmiş. Diyor ki ben artık bu alanda durmak istemiyorum, bu alanda kalmak istemiyorum. Benim olmam gereken yer bu taraf. Yani kendiniz de zaten kartları gördünüz. İşte bu tarafta büyük bir özlem var, büyük bir duygu var. Sevgiyi buldum diyor, sen de şefkati buldum diyor. Sen benim için diyor fedakar olan taraftın diyor. Burası komple şey yani işte şu. Yani burası da komple bu. Ya ki burada da bakın bir kadersel bir olay yaşadık diyordu. Yani oldu ama bu kadersel bir şeydi. Önüne geçemedim, yapamadım diyordu. Bakın burada da var bir kader. Hatta altına da bir kaos kartı geldi yani. Durumlar bu şekilde yani arkadaşlar. Sizi kırmak istemedim. Bir üçlü ilişki açılımı yapmak istedim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.